Merhabalar, bugün ikinci videomuzu çekiyorum. Bugün araba videomuz bir şiirle, Yunus Emre'nin dizeleriyle açmak istiyorum. Gelin tanış olalım şiiri. Hak cihana doludur. Kimseler hakkı bilmez. Onu sen senden iste, o senden ayrı olmaz. Dünyaya inanırsın, rızga benimdir dersin. Niçin yalan söylersin? Çün sen dediğin olmaz. Ahiret yavlak ıraktır. Doğruluk tek azıktır. Ayrılık sarp fıraktır. Hiç varan geri gelmez. Dünyaya gelen göçer. Bir bir şerbetin içer. Bu bir köprüdür geçer. Cahiller onu bilmez. Gelin tanış olalım. İşi kolay kılalım. Sevelim, sevilelim. Dünya kimseye kalmaz. Yunus sözünü anlarsan, manisini dinlersen, sana bir amel gerek, bunda kimsesine, kim nesine kalmaz. Yunus Emre'nin bir şiiri, gelin tanış olalım. Furkan Çelep isimli bir çocuğumuz var, 18 yaşında. Ve bu parya kavramının şu dönem insanlar çok fazla hissediyorlar. Hiç konuşmasan, hiç sussan ve biraz da yalak olabilsem, çok güzel şeylerin sahibi olabilirdim. Şimdi de çok güzel şeylerin sahibiyim. Asla ailemle ilgili konuşmuyorum. Yani makam, mertebe olarak. Ama ben önce anneme sonra Rabbime söz verdim. Hiç kimsenin önünde eğilmeyeceğim, bedeli ne olursa olsun. Çocuk diyor ki ben diyor bir ömür çalışacağım. Yanlış bilmiyorsam da çay ocağında garsonluk yapıyor. Ben bir ömür çalışacağım. İşte para kazanacağım da, evleneceğim de, işte işimi şey yapacağım da, yapacağım da, işte evimi geçindireceğim de. Yani 14-15 saat çalışıp asgari ücret alıyorum zaten. Bunun benim de dünyada kimsem yok. Ama Allah'ı var, onu biliyor. Allah her yerde dolu. Benim dünyada kimsem yok. Benim de bu tutar dalım yok. Ben bu dünyada da yaşamak istemiyorum diyor ve intihar ediyor. Bunu kime diyorum biliyor musunuz?
Kocası belediye usulsüzlüğüyle 1,5 milyon aldığı ihaleyi 500 bin liraya taşerona devredip dünyanın parasına götüren ablaya diyorum. Niye bayanlara diyorum biliyor musunuz? Anne olanlar anlar. Anne olanlar anlar. Bunu kime diyorum biliyor musun? 2 milyon doları cebine atıp da bakara makara diyen ve bunu hiç unutmayacağım. Hiç unutmayacağım ve sürekli söyleyeceğim. Ve biz Müslümanız diyen insanlar tarafından korunan bir mürtetin eşine söylüyorum. Ve bunu Hamza Yerlikaya'ya söylüyorum. Hamza Yerlikaya, bak bir genç daha senin o işgal ettiğin yerler yüzünden intihar etti. Bugün bir adamı Yahya Üstün, Türk Hava Yolları'nda mali müşavir bildiğim kadarıyla veya bir görevli. 40 yerden maaş aldığını öğrendim. Evet, sana söylüyorum Yahya Üstün. Bak senin yüzünden bir çocuk intihar etti. Veya TRT 1'de 400 bin lira maaş alan Ersin, sana söylüyorum. Bak senin yüzünden bir çocuk intihar etti. Veya 73 yaşında olmasına rağmen hala devletten para sömürmeye devam eden Bülent Arınç'a diyorum. Bak Bülent Arınç, bir çocuk senin yüzünden intihar etti. Veya oğlu 8 milyon dolar kumarda kaybeden ve bunu da çerez parası olarak kabul eden Binali Yıldırım'ın oğluna söylüyorum. Bak senin yüzünden bir çocuk intihar etti. 90 puan üzerinde aldığı halde ataması yapılmayan çocukları bugün söyleyen Ali Babacan'a söylüyorum. Bak senin yüzünden bir çocuk intihar etti. Konuşamayıp, zamanında konuşamayıp şimdi şöyleydi böyleydi diyen Ahmet Davutoğlu'na söylüyorum. Bak senin yüzünden bir çocuk intihar etti. Makam odasına 5 milyon lira harcayan İstanbul valisine söylüyorum. Bak senin yüzünden bir çocuk intihar etti. Kendine makam aracı alan Samsun Üniversitesi'nin rektörüne söylüyorum 2 milyon 800 bin liraya. Veya Trabzon'da kendisine 3 milyon 800 bin liraya makam aracı alan valiye söylüyorum. Bak sizin yüzünüzden bir çocuk intihar etti.
İntihar etti, etti, etti. Bir çocuk bugün hayatta değil. Bu benim çocuğum da olabilirdi. Etrafındaki insanlar şen şakrak, bir eli yağda bir eli balda hayat yaşarken aldıkları 2500 TL'yi, 2400 TL'yi, 2500, 2600 TL'yi nereye harcayalım, nasıl yetiştirelim, kredi kartından para çekelim biraz idare edelim diyen vatandaşa mı üzüleyim? Nereye kaybolduğu belli olmayan milyarlarca dolara mı üzüleyim? Reza Zarrab denen bir şerefsizin ülkede 4 üniversite bitirmiş, iş bulamayan adamdan daha fazla itibar görmesine mi itiraz edeyim? Üzüleyim. Alişan denen adamın 300 milyar lira bir konserden cebellezi etmesine mi isyan edeyim, üzüleyim? Nerede ne zıkımda konser verirsen git istediğin barda, pavyonda konser ver. Ama eğer devletin TRT'sinde, devletin Türk Hava Yolları'nda, devletin memurluğunda bunları yapıyor isen, 400 bin lira para alıyorsan, bir TRT'den bir tanıdık buldun diye yarısını ona verip yarısını da kendin alıyorsan ve bu ülkede TRT'nin başında durabilecek Bilal Erdoğan'ın arkadaşı İbrahim Eren'den başka bir yönetici bulamıyorsak veya Türk Hava Yolları'nda Türk Hava Yolları'nı yerle yeksan eden, bakın gerçekten yerle yeksan eden, bunca yıl emek vermiş, işte Temel Kotili, hatta bir muhasebeci vardı, Hamdi neydi bilmiyorum. O bile daha fazla emek vermiş. Bu kadar büyütülmüş bir şirketi 2 senede yerle yeksan eden, ismini de bilmiyorum. İlker Yağcı mıydı? İlker Yağcı herhalde. Yağcı olduğuna göre evet, Yağcı. İlker Yağcı mı? Bilal Erdoğan'ın sınıf arkadaşı mı desem. Yani bu mu Türk Hava Yolları'nı tek yönetebilecek adam? Yani demek ki bu ülkede aile efradı olmasa Ülke battı gittiydi. Bir aile olmasa battı gittiydi ülke. Yani Maliye Bakanı, Türk Hava Yolları'nın Yönetim Kurulu, İbrahim Eren, bir tane TRT'yi kendi mekanı gibi yöneten, yine Bilal Erdoğan'ın sınıf arkadaşı olan Halit Yerebakan, bir tek televizyonlarda çıkan Yasin Hatipoğlu. Bütün Türkiye bunların etrafında dönüyor. Hani şey var ya işte arka sokaklar var. 5 tane polis var. Asayişte, narkotikte, işte ne bileyim cinayet hepsi onda. Veya söz dizisi var. 8 kişilik bir tim var. Her şeyi onlar yapıyor. Her şeyi. Tamam güzel kardeşim de. Bir megalomanyanın da bir sınırı olur. Diyoruz ki olmuyor kardeşim. Olmuyor. Her gün bu ülkenin cebinden para gidiyor. Bu ülkenin vatandaşının cebinden para gidiyor. Hani beğenmediğiniz 2001 krizi var ya, ülkeyi bu hale getirdi dediğiniz 2001 krizi. 2001 krizinde asgari ücretle 25 tane küçük altın alınabiliyordu. 25 tane küçük. Bak reel ekonomi bu. 25 tane küçük altın alınabiliyordu. 2001. 30 lira asgari ücrette 784 lira yanlış bilmiyorsam. 18 yılın sonunda geldiğimiz yer. Asgari ücret 2350 lira, küçük altın 800 lira, 3 altın. Bu reel. Yani altın bir ekonominin ifade edebileceği en reel gerçek değerlerden birisidir. O gerçek reel değerde de söylüyorum işte. Bu kadar oluyor. Bu kadar oluyor. Bu kadar oluyor. Yok tabii. Yani karşı takımda amatörlerden oluşuyor. Maalesef karşı takımın kalesinde de Kemal Kılıçdaroğlu var. Atılan golü yiyor, atılan golü yiyor, atılan golü yiyor. FETÖ ile ilintili ablalar, abiler var. Atılan gol yeniyor, atılan gol yeniyor. Ve ülke vehametin dik alasını yaşıyor. Bu şuna benziyor. Yemek bulamadığı için tenceresinde taş kaynatan teyzenin çocuklar oyalamasına benziyor. Yemek hazır olacak, yemek hazır olacak, ekonomi güzel olacak, ekonomi güzel olacak, ekonomi güzel oldu, olduydu, oluyordu. Yok şimdi Amerika girdi, yok şimdi İngiltere girdi, yok İspanya girdi, yok Fransa girdi. Ne zaman, ne zaman, ne zaman gülecek bu vatandaş? Ancak erik dalı oynanır buna. Hadi biraz erik dalı oynayalım.
Bu makarayla ancak oyun havası oynanır. Neden? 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 Şimdi gidiyorsun kıçı kırık, yani Ürdün, kıçı kırık Ürdün demek istemiyorum ama kıçı kırık bir memlekete, Ürdün mesela. Bir Ürdün dinarı 13 lira. Yanlış bilmiyorsam. Bir euroyu biliyorsunuz. Bir şey de biliyorsunuz. Sterlin, dolar. Şimdi sen diyorsun ki işte üretim yapın. Peki üretim yapıyoruz. Formülasyonu da ben yapıyorum. Benim formülasyonumu yapabilecek bir kişi daha varsa çıksın ortaya. <clears throat> Diyorsun İngiltere'ye girelim. Sağ olsun orada dostlar yardımcı oluyorlar. Bir sterlin 12 lira kardeşim. Ben bugün İngiltere'ye gidip gelsem 1000 sterlin harcayacağım. 1000 sterlin 12 bin lira. Bir su 18 lira. 18, 1,5 sterlin. Hadi biz hala oyun havası çalalım. Hatta oynayalım. Ülke çok iyi durumda, oynayalım. Tam isabet oldu. Oynayalım, oynayalım. Güzel günler geliyor. O oynayalım. Adam milletvekili kim bilir hangi ihaleyi kapacak. Tansu Çiller gibi Divan-ı Hümayun'da dolanıyor. Kameralarda gelmiş ya. Diyor ki bakın hadi her şeyi bıraktım, kendini Allah yerine koyuyor. Vallahi de billahi de tallahi de aynı bu söylemesi. Eğer ki Kur'an-ı Kerim'de son peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem oldu denmeseydi bugün peygamberdi diyor. Yaşlı amcanın biri diyor ki ha siktir lan bok diyor. Vallahi yaşlı amca doğru söylemiş. Hani peygamberliği de geçtik artık Allah yeryüzünde yaşıyor iddiasında bulunacaksınız ya. Yeryüzünde yaşıyor iddiasında bulunacaksınız. Konuşmakta laf olmuyor. Kendinize iyi bakın.